Şimdi sizinle birlikte hatalarımız part ilk göstereyim, ilk video. Neler öğreneceğiz? Yaya olarak hatalarımız, araba kullanırken hatalarımız, depremde alet felaketleri ile hatalarımız. Son açıklama. Yaya olarak hatalarımız. Arabaya kırmızı yandı, sizinki de kırmızı, hemen geçiyorsunuz. Bu da hata. Sağa sola bakmadan yoldan geçiyorsunuz. Arabaların kör noktasına geçiyorsunuz. Araba kullanırken hatalarınız. Arabaya düzenli kontrol gerekiyor. Yani etrafına, altına bakmadan direkt basıyorsunuz. Kontrolsüz dönüyorsunuz. Doğrusu sağ sinyal, sol sinyal yapmanız gerekiyor. Depremde afetli hatalarımız. Sınıfta, okulda, kapıya yakın tök kapan tutun yapmıyorsunuz. Ne yapmıyorsunuz? Yapmıyorsunuz. Dolap düşünebilecek eşyalardan uzak durmuyorsunuz. Depremden dalga geçiyorsunuz. Hata yalnız burada. Sakin olmuyorsunuz. Hemen kusuyorsunuz. Hemen kusuyorsunuz. Hemen kusuyorsunuz. Damdan atlıyorsunuz. Son açıklama. Arkadaşlar videonun sonuna. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bay bay ve teşekkürler dinlediğiniz ve izlediğiniz için. Bay bay.